Kendi işini kurmak isteyen ancak sermaye sorunu yaşayanlara yönelik girişimcilik destek programı kapsamında verilen yetmiş saatlik eğitimin sonunda sertifikalarını alan girişimcilere otuz bin liraya kadar hibe desteği sağlayan KOSGEB tarafından ilimizde yirmi bir Ağustos'ta başlayan girişimcilik kursu eğitimlerini sürdürüyor. Kursun on dört Eylül'e kadar devam edeceğini açıklayan KOSGEB Kırşehir Hizmet Merkezi Müdürü Muhammed Akar, KOSGEB'in girişimcilik programı kapsamında verdiği desteklerle ilgili haber ekibimize bilgiler verdi.
Faydalı model ise üretmiş olduğumuz ürünlerimizin tesciline, marka e, patentlerinin alınmasına yönelik bir hizmet. Yine Türk Patent Enstitüsü Türkiye'de bu konuda yetkili olan kurum, tek kurum Türk Patent Enstitüsü. Başvurularımızı yine Türk Patent Enstitüsü üzerinden gerçekleştirmemiz gerekiyor.
Girişimcilik Destek Programı KOSGEB tarafından verilen destek programlarından biridir. Yeni girişimcilik destek programı altında yeni girişimci desteğinden firmalarımız, yeni işletmelerimiz faydalanabilmektedirler. Bu destekten faydalanabilmek için öncelikli olarak yeni girişimci desteğine, yeni girişim, e, uygulamalı girişimcilik eğitimine, eğitimine katılmaları gerekmektedir e, girişimci adaylarının. KOSGEB e, şu anda e, bizzat kendisi girişimcilik eğitimi vermektedir. E, yirmi bir Ağustos'ta başlayan bu eğitimimiz on dört Eylül'de devam edecek. İki seans halinde veriyoruz bu eğitimi. Öğleden önce ve öğleden sonra olmak üzere. Bunun dışında yine bizim onayımızda Kalkınma Ajansımız ve belediyemiz zaman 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 İşkur da eğitimler düzenlemekte. Bu eğitimleri başarıyla tamamlayıp sertifikalarını alan girişimci adaylarımız işletmelerini kurup veri tabanımıza kaydolup daha sonra bize iş planlarını sunmaktadırlar. Kurulumuz tarafından da uygun görülürse bu destekten faydalanabilmektedirler.